5 Ekim 1956 tarihinde güzel ordumun Ünye ilçesinde dünyaya geldim. Gazi Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mimar ünvanı ile 1980 yılında mezun oldum. 1992 yılında Hollanda'da kentsel dönüşüm sistemleri alanında çalışmalar yaparak mimarlık vizyonumu geliştirdim. 1993 yılından itibaren rahmetli devlet büyüğümüz, hemşerimiz Tarım ve Köy İşleri Bakanı Sayın Refaettin Şahin'in yanında Bakan Danışmanı ve Özel Kalem Müdürü olarak 5 yıl aktif görev yaptım. Akabinde 1997 yılında Başbakanlığa bağlı Toplu Konut İdaresi TOKİ'de Projeler Daire Başkanı görevine atandım. 5 yıl daire başkanı görevinde bulundum. 2002 yılından itibaren 58, 59, 60, 61. AK Parti hükümetlerinde Başbakanımıza bağlı kurum olan TOKİ'de 9 yıl süreyle Başkan Başdanışmanı olarak görev yaptım. Kısacası bürokraside görev yaptığım 22 yıl boyunca yönetici, tasarımcı, üst düzey bürokrat olarak hizmetlerimi sürdürdüm. Bu süreçte ülke genelinde inşa edilen dev özellikli TOKİ projelerinde hizmet ürettim. En son görev yaptığım projelerden bana göre planlama tekniği olarak çok farklı bir proje olan İstanbul Seyrantepe 52 bin kişilik Türk Telekom Arena Stadı projesini Türkiye'ye getiren teknik proje ekibinin başında görev yaptım.